Mesela köye gelin geldiğimde ben odun ateşinde yapardım.
Isınacak. Şimdi biraz ısınacak.
Sütümüz otuz beş derecede mayalanıyor. Şimdi bekletiyoruz. Muhallebi şeklinde olacak.
Emeklidir. Evet. Biz Ak Akçiçek Hastanesi'ndeyiz. Ambulans yolcu. O bu emekli, o bu oğlum istedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle kırıyoruz. Hı hı.
Tabii ki. Tabii. Dağdan kaçtı hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey değil, önemli değil. Çok kısadır senin şeyin, sahnen.
Şimdi yavaş yavaş hadi bastır. Az, hafif hafif. Hellimin içinde bu parlak kalmayacak. Bu tellemesidir. Buna biz telleme deriz. Tabii bu lenger ister aslında da.
Elimizle basacağız. Üstüne taş koyacağız. Biraz kalınca tekrar bıçağla keser. Ondan sonra kalıp kalıp keser. Gene çapıtlara bağlarık, atarık suyun içine, bu hellimin suyunun içine. O pişer, pişince bir güzel katlarık, tuzlarık gene.
Hellimi alayım. Ama onlar fabrika, fabrikaların.
Makine değil bu da ama bizim damağımız alışkındır. Ha.
Bekle.
Bir tarafına, bir tarafına da bunu.
Hı.
Diğer tarafına.
Ben tutarım onu. Ha, bir şey değil. Yok. Bir miktar böyle iki tarafına da ovarak tuz koyuyoruz.
Hellim e, Kıbrıs'ta ve Orta Doğu'da, e, Orta Doğu'nun bazı bölgelerinde e, çok sevilen ve aranan bir peynir türüdür. Kıbrıs'ta e, en makbul olanı keçi ve koyun sütünden yapılan e, hellim olmakla beraber günümüzde artık e, inek sütüyle de bol miktarda hellim üretimi ve ihracatı yapılıyor. Hellim e, hem iç tüketimde hem de e, ihracatta çok büyük bir yer kaplıyor. E, hayvansal ürün ihracatının yüzde otuz kadar bir bölümü bugün hellimle yapılıyor. Eskiden e, hellimi mayalamak için e, sütten kesilmemiş oğlakların karnından çıkan bir mayayla mayalanırdı. Fakat bugün artık hazır toz kimyasal mayalarla e, mayalanıyor. Tabii ki eski yöntemlerle yapılan peynirlerin lezzeti çok daha başka. Ama bugünkü şartlarda hellim peyniri de, hellim de e, aynı şekilde, aynı lezzette yapılmaya devam ediliyor. Kıbrıs'ta hellim sadece kahvaltı, kahvaltılarda mı kullanılıyor? Hayır. E, yemeklerde de kullanılıyor. E, gastronominin hemen her dalında hellim kullanılıyor Kıbrıs'ta. Herhangi bir e, kesime ya da bir milliyete, bir millete bağlı değil. Hellim Kıbrıs'ın e, görüşme yapılıyor diye biliyorum güney kesimiyle. Çünkü hellimin belli bir standarda oturtulup hep aynı standartta ve aynı kalitede yapılması için e, bazı kuralların, yasal düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Bu yasal düzenlemeleri yapmak için komisyon kuruldu ve araştırmalar yapıldığını biliyorum. E, en kısa zamanda Kıbrıs, tüm Kıbrıs adına hellimin tescilleneceğini ve belli bir standartla kalitesi düşmeden piyasaya sunulacak üretilip.